Ya sen yattın değil mi lan o Sen yattın. Oradaki var ya bütün kadınlarla yattın sen ya.
Bak kızım kendine manyak mısın sen?
Ya manyak Manyak ulan manyak.
Yeter kendine bak kızım.
Manyak ulan.
Oğlum bak kötü olacak ha.
Ne yapacaksın?
Bak harbi kötü olacak ha.
Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Hani aşıktın? Lan!
Ben aşkı sana.
Hani aşıktın lan bana? Hani
Yeter be. Çekil.
Hakan!
Aşık olmaz.
Hakan! Gidemezsin! Hakan! Hakan! Hakan aç gözünü aşkım, özür dilerim aşkım, istemeden oldu. Ne olursun aç gözünü aç, ne olursun aç gözünü aşkım. Hakan! Hakan aç gözünü ne olur aşkım, aç gözünü, özür dilerim aşkım. Hakan!
Anne.
Hakan! Ya komiserim beni bırakın ne olur bak, benim Hakan'ın yanında olmam lazım. Ne olur bak benim ona bakmam lazım ne olur ya. Beni bırakın ona. Ne olur.
Anne.
Şöyle buyurun lütfen. Buyurun. Evet, kızımız da burada. Bu da hazırladığımız evraklar. Buyurun.
Tamam, bundan sonrası bende, teşekkürler.
Tamam. Kolay gelsin.
Zeynep'ciğim merhaba. Benim adım Ayşegül. Ben buraya sana yardım etmek için geldim. Sen neden buraya getirdiklerini biliyor musun? Annem bir süre polislerin yanında kalacak, tamam mı? Hakan abi iyi, korkacak, üzülecek hiçbir şey yok.
Şimdi seni bir çocuk evine götüreceğiz. Orası senin gibi çocuklara bakılan iyi bir yer. Orada arkadaşların olacak, size bakan büyükler olacak. Annen polislerin yanından ayrılana kadar sen de onlarla kalacaksın. Tamam mı Zeynep'ciğim? Anlaştık mı? Tamam mı Zeynep'ciğim? Aferin sana. Alo. Ha, geldiniz mi? Tamam, biz de iniyoruz. Hadi bakalım gel.
Kaç yaşında bu?
İsmi Zeynep Mahir Bey. 7 yaşında. Zeynep çok zor ve yorucu bir gece yaşadı. Siz ona en iyi şekilde bakacaksınız değil mi? Korkmasına gerek yok. Hadi Zeynep'ciğim gel. Zeynep'ciğim. Sonra görüşürüz tamam mı?
Sen?
Ben orada kalmıyorum canım ama daha sonra seni ziyarete geleceğim. Yanlış anlamayın ama birazcık daha güler yüzlü olmanız mümkün mü acaba?
Neye gülüyoruz biz? Manyak anasının yaptıklarına mı? Çocuğun yetimhaneye düşmesine mi?
Çocuk daha fazla strese girmesin diye söylüyorum.
Çocuğun hayatına durumda. Şimdi strese girmeyecek de ne zaman strese girecek?
Çocuğun hayatıyla ilgili kaba kelime seçiminizi duymazdan gelerek söylüyorum. Daha durum belli değil. Tutuksuz yargılama çıkarsa birkaç gün içinde evine döner.
Bu çocuk nereye dönecek peki? Manyak anasının yanına mı? Siz daha çok yenisiniz Polyanna Hanım.
Ayşegül, Mahir Bey.
Sen bu çocuklara sevimlilik yapmayı, evleri yıkılırken gülücükler dağıtmayı iyi bir şey sanıyorsun. Ama asıl kötülüğün onlardan bu acı gerçeği saklamak olduğunu öğreneceksin. Kemerini tak.
Polis amca önlüğünle pijamanı al dedi. Kemerimi getirmedim.
Gece olunca azıyor bunlar. Kavgaları, kıyametleri bitmiyor. Anan vuruyor muydu sana? O yanındaki adam. Dostu. O vurdu mu sana? Yeni mi buldu bunlar birbirlerini? Ha? Baban nerede?
Babam yok.
Ne?
Babam yok.